Merhaba sevgili arkadaşlar, ee, göstermiş olduğunuz ilgiye ve güven için çok teşekkür ederim. Ee, sizlerle varım, sizlerle var oluyorum arkadaşlar bu platformda. Ee, on bine çok az kaldı. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Ee, videolarımı beğenip abone olursanız, e, arkadaşlarınıza gönderirseniz çok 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 sevineceğim sevgili dostlarım. Ee, neye bakıyoruz? Balık burcuna bakıyoruz sevgili dostlar. Ee, yükseleni balık olan arkadaşlar, balık burçları, neyse halınız çıksın falınız diyorum ve açıyorum. Şöyle bir göstereyim. Hemen falımı yorumluyorum sevgili dostlar. Ee, böyle telvelerin ortasında oyulmuş bir ağacın içinde e, bal dökülme görüntüsü çıkmış arkadaşlar. Hani bala parmak çalmak deyimi aslında bu görüntüye çok uygun geldi bana. E, şansının ve bahtının e, böyle e, çok açık olduğu bir hayat var önünde diye yorumluyorum ben bunu. E, şu an yaşadığın karamsarlıklar e, seni umutsuzluğa sürüklemesin. E, çünkü başarı adımlarını bir bir tırmanacaksın sevgili balık e, burcu arkadaşlarım, yükseleni balık olan arkadaşlar. E, şöyle baktığımda e, bir kuyunun başında görüyorum seni arkadaşım. Dalıp gitmişsin, e, sanki dipsiz bir kuyunun e, önündesin böyle. E, üzerinde ise böyle parlak bir kıyafet varmış gibi gözüküyor sevgili dostlar. E, aydınlık bir yerde çıkmışsın, oldukça aydınlık bir yerde çıkmışsın. E, sadece kuyunun ağzı karanlık sevgili dostlar. E, bu yansımaya baktığımda etrafındaki kişilerin veya sevdiklerinin e, derdini fazlaca dert edindiğini anlıyorum. Öyle ki kimi zaman onların sıkıntıları senin günlük işlerinin önüne geçebiliyor. Ee, böyle, bu iyi niyetli durumdan bir ders alarak vazgeçebilirsin diye e, yorumluyorum sevgili dostlar. E, kahve telvelerimiz de böyle söylüyor bizlere. Şöyle e, bakmaya devam ettiğimde e, elinde kaşeli böyle imzalı e, bir kağıdı e, bir yere doğru aceleci adımlarla e, yürüdüğünü görüyorum sevgili dostum. E, bu bir sonuç belgesi, bir rapor e, veya böyle e, bir vekaletname olabilir sevgili dostlar. Bu elindeki kağıt sana bir fırsat sunacak. Bir alım satım içinde bulunabilirsin, yeni bir başvuru yapabilirsin bir işe ya da başka bir şeye ya da bir kayıt yap- yaptırabilirsin sevgili dostum. Ee, Balık burcu arkadaşlarım, kahve telvelerimiz böyle söylüyor e, bizlere. Eee Böyle ağaçsız bir yolda yürümene rağmen e, önüne böyle meşe yaprakları çıkıyor gibi gözükmüş sevgili dostlarım. E, bunları basıp geçiyorsunuz. E, içinde büyük bir huzur var. Verdiğin emeklerin neticelerini toplayacağını e, ve önemli arzularına kavuşacağını e, söylüyor telvelerimiz.
Böyle attığın her adımda e, ayaklarının e, sağlam basacağını, e, büyük hayallerini elle tutulur e, gerçeklere dönüşeceğini söylüyor telveler. E, sevdiklerinin yakınından eksik olmayacağı müthiş bir gelecek bekliyor diyor telvelerimiz. Çok güzel, İnşallah e, böyle de olur sevgili dostlar. Böyle bakıyorum. Ee, küçük bir balık sürüsü görüyorum. Ee, bu pardon, e, balık burçları. Ee, sanki bir hedef belirlemişsiniz ve ona doğru ilerliyorsunuz. Ee, en öndeki öncü balık e, böyle tüm sürüyü e, sürüklüyor diyor e, sevgili dostlar telvelerimiz. E, balık elbette kısmeti temsil eder. E, telvelerini bu şekilde yansıması e, yaşayacağın güzel ve önemli bir olayın sonrasında e, hayatının diğer alanlarında e, etkileyecek küçük gelişimler olacağını, gelişmeler olacağını e, manasına taşıyor e, diyor telvelerimiz. E, bu gelişme eşinle de ilgili olabilir e, diyor telveler sevgili dostlar. E, bir kadın görüyorum arkadaşlar. E, üzerindeki kıyafette böyle e, P harfi var sevgili dostlar. Ve e, bu onu gizlemeye çalışıyor gibi eliyle kapatmış. E, yakın çevrendeki bu kişi e, adında bu harf bulunabilir. E, senden bir şey gizliyor olabilir sevgili dostum. Aynı karenin e, böyle biraz ilerisinde e, elini selam verir gibi havaya kaldırmış biri var. E, yani aynı çevreden bir kişi seni ziyaret edebilir e, diyor sevgili dostlar telvelerimiz. Şöyle bakalım. E, böyle elinizde e, bir e, gümüş mü desem, tahta mı kaşık desem bir kaşık gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ee, böyle tahta kaşık sağlam, e, güvenli bir yuvaya temsil eder. Ee, eğer bu gümüş kaşık olursa, ki ikisini ayırt edemiyorum gümüş mü tahta mı diye, e, o da başarı ve zenginliği e, temsil ediyor arkadaşlar. E, kaşıkları alır almaz uzunca bir yola çıkabilirsiniz. Yakın zamanda başınızdan geçen e, bazı olayları soğukkanlılıkla değerlendirebileceğiniz birkaç gün geçirebilirsiniz. E, bu hayırlı bir yol sevgili dostlar. Yolun sonunda iki, iki kaşık daha halindeki huzurlu e, yerini bulacak gibi görünüyor. E, diyor telvelerimiz sevgili dostlar. Şöyle bakıyorum. Böyle e, bir yolun sonunda arkadaşlar meyve bahçeleri gözüküyor. E, böyle o kadar fazla ki, o kadar bereketli gözüküyor ki e, buradan hiçbir olumsuz sonuç alamayacağım. Yani böyle çok güzel bir bahçe e, söylüyor arkadaşlar. E, hayatınızın hemen hemen her alanında bolluk ve bereketli geçeceğinizi, söylüyor. Şansınızın ve e, bahtınızın çok güzel açılacağını söylüyor sevgili dostlar. Evren size sonsuz seçenekler, yollar sunacak diyor kahve telvelerimiz. İnşallah diyoruz. İnşallah çok çok güzel bir dönem geçirirsiniz sevgili dostlar. Yakın zamanda bir bebek haberi alacağınızı e, söylüyor sevgili dostlar. E, beklenen bir bebekmiş. Sanki daha öncesinde eşyaları bile alınmış gibi gözüküyor sevgili dostlar. Bakıyorum. Arkadaşlar böyle bir yağmurlu hava, bir yağmurlu bir binanın önünde duruyormuşsunuz gibi biriyle böyle münakaşa bir konuşma e, geçiriyorsunuz gibi gözüküyor. Sanki e, bu kişinin söylediği yalanları ortaya çıkaracaksınız diyor telvelerimiz. E, bu olay önümüzdeki dört hafta içerisinde olacağını söylüyor sevgili dostlar. Böyle karşılıklı konuşuyorsunuz bakın şurada. Böyle geçmişte yaşadığınız üzüntüler sanki bugüne yön veriyor gibi, doğru mu hissediyorum sevgili dostlar? Telvelerinizde böyle camı eğilmiş bir kum saati var gözüküyor. Bakın şurada. E, zamanını beklediğin bazı olayların senin tahmininden daha çok hızlı şekilde gerçekleşeceğini işaret ediyor bu. E, Yani ama e, bu olaylar yaşandığı esnada serin kanlı olman gerektiğini de ve çevrendeki kişilerden e, senin gibi e, böyle e, Mart ayında doğan e, birinin öğütlerini dinlemen gerektiğini e, söylüyor telvelerimiz sevgili dostlar. Böyle yakın bir arkadaşınızla e, bir ağız e, münakaşası gerçekleştireceksiniz. E, hiç istemediğiniz sözler çıkacak ağzınızdan. Hem de bu tartışmanın sebebi üçüncü kişiler olacağını söylüyor telveler. Şöyle tabağımızda bakalım arkadaşlar. E, fincanınızda da sevgili dostlar e, böyle küçük bir çekirdeğin filizlendiğini, bakın filizleniyor. E, bir yandan da kök verdiğini gözük gözüküyor sevgili dostlar. E, bu yansıma iş konularında hiç beklemediğim bir şans yakalayacağını gösteriyor. E, bu hayatında önemli bir değişime de sebep olabilir diyor telvelerimiz sevgili dostlar.
Böyle aile içerisinde e, e, balık burçlarım, e, evinize sürekli girip çıkan bir yakınınızın senin hakkında pek de iyi şeyler söylemediğini duyacaksın. E, bu durum seni fazlasıyla üzecek. E, ama duygularını il, ile değil mantığınla hareket etmelisin. E, bu tavrın, e, bunu tavrını o şekilde belli etmemelisin. Zaten sen tepki gösterdiğinde o kişi daha da aynı şekilde hareketlerine devam edecek. Ee, yani sen tepki gösterme. Ee, o zaten ne kadar böyle senin arkandan konuşmaya devam ederse etsin, senin tepki göstermemene karşı insanların e, ona tepki göstermeye başlaması böyle meydana gelecek sevgili dostlar. Yani yaptığı yanlış yanına kalmayacak. Bu kadar arkadaşlar. Ee, inşallah faldan memnun kalmışsınızdır. Ee, başka fallarda görüşmek üzere. Tüm güzellikler sizinle olsun. Ee, mutlu, huzurlu, güzel bir dönem geçirirsiniz inşallah. Hoşça kalın.